Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Onur. Evet arkadaşlar, bugün yeni bir oyunla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Virtua Tennis dört oynayacağız. Ee, daha önceden bir e, maç yapmıştım hani Federer'e karşı. Pardon, Federer dedim. Djokovic'e karşı bir maç yapmıştık Rafael Nadal'la. Hani ben Rafael Nadal olmuştum. Djokovic'e karşı e, oynamıştık. İki maçta kaybettim ama başka bir tane maç daha yapmıştım. Onu kazanmıştım. Şimdi World Tour'a gireceğiz. Yani kariyer oluşturup e, maçlara çıkacağız. Başarılar elde etmeye çalışacağız. Şimdi oyunu açıyorum. Hadi bakalım. Evet, şöyle göstereyim size. Evet, tam ekran oynayacağız. Ya da şöyle yapalım. Evet.
Sega.
Dur bakalım.
I wanna feel the same kind of passion. I wanna be there following your
Şimdi başlıyoruz.
Virtua Tennis four.
Bir dakika. Yön tuşları çalışmıyor mu? Tamam. Bununla illa oynayacağız. Ha, şimdi açıldı. Neyse, World Tour'a gireceğiz. Yeni oyuncu. Acaba Casual olsun. Mel de herhalde. Onur girelim şuraya. Nasıl sileceğiz? Ha, böyle. Yok. Backspace. Evet. U nerede? R. Tamam. Dur. Yanlış oldu. Bir dakika. Niye olmuyor bu? Ha, ok demem lazım. Dur. Aşağı gitmedim. Bu tamam. Atak. Şurada. Bu da tamam. Okey. Doğum tarihim. Hemen şöyle seçelim.
Şöyle üç doksan dokuz. Bu da tamam. Şöyle hemen Türkiye'yi seçelim. Ve next diyelim. Evet. Ha, body tip. Body tip şimdi. Nasıl tutalım sopayı elimizde? Hangi elimizde? Ben sağlam. Evet, bu olsun. Bu ne acaba? Neyse. Boyum. Ne yapsam? bir seksen yapalım. Kilo. Böyle olsun. Ten rengi. Ten rengi. Öyle olsun. Bu ne demek bu arada? Ha, vuruş tipi. Tamam. Forehand, backhand. Bu olsun, tamam. Yüz. Neyse, şöyle olsun. Göz rengi. Neyse, şöyle olsun. Hmm, siyah yok mu? Neyi seçeceğiz? Şunu seçelim, tamam. Hmm, daha bir sürü seçenek varmış. Neyse, saç rengi yok mu? Yok herhalde. Ha, hair. Evet. Hangisini seçsek? Bu olsun. Siyah olacak. Ama kaşlar sıkıntı oldu. Bir dakika. Evet, şimdi daha uyumlu oldu. Bu da tamam. Sakalımız olsun mu ya?
Bu olsun bence. Geri çıkalım. Tamamız. Hazırız. Haydi bakalım.
Welcome to the S P T Open Season.
Devam edelim. Sezon nerede açıyoruz? Asya, Okeanya'da açıyoruz. Avustralya'da başlayacağız. Haydi bakalım. Tamam. Hmm. Şimdi neler yapabiliriz? Map'e bakabiliriz. Biz şu an buradayız. Bu nedir? Bir sonraki yer. Hmm. Neyse. Rating. Ratingimiz kaç gözüküyor? Daha ilerleyememişiz. Altlardayız da. My Club nedir? Neyse, My Club modu hiç önemli değil. Geri dönebiliyoruz. Ne yapabiliriz? Allah Allah. Yani şu an maç oynayamıyoruz bildiğim kadarıyla. Ha, level bir. Ne yapacağız? Maçı kazanmamız gerekiyor. Dur bakalım.
Step on the switches.
Na- nasıl oynayacağız peki? Hadi. Ah be. Kötüydük ya. Olsun. Kondisyonumuz biraz azaldı. Neyse. Daha yapacak bir şeyimiz yok. İlerleyeceğiz.
Ne yapacağız? Ha, tamam. Allah. Buradan gelecek. Ah. Buradan ıskaladık. Oo, combo yaptık. Tamam. Abi onlar geçmeden vurabilseydim. Oo. Güzeldi. Bayağı ilerledik. Level de atladık. Evet, dinlenme zamanı. Kondisyonumuz geldi. Neyse, buralara geçiyorum. Musan'a geldik. Ha, Mokpo. O ilk maçımızı oynayacağız. Theron Teniel. Atomic Forehand. İngilizmiş bu adam. Hadi bakalım, ilk pratik maçımıza çıkıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Saha çok güzel.
Player one to serve.
Hadi sıra bizde. Kaç set acaba? Out.
Love fifteen.
Evet. Güzel.
fifteen all. thirty fifteen.
Güzel.
Oo, çok iyi lan. Tutacak zannettim. Hadi avantaj bizde. Maç sayısı. Çok iyi bizde. İlk tur bizde. Kazandık mı? Bu kadar mıydı? Yani bir oyun bir set. Set bir oyunmuş. Güzel. Kazandık. Puanımız şeyimiz arttı mı? Yok. Çok iyi. Devam etme zamanı. Hareket edelim. Dinlenme zamanı. Kondisyonumuz arttı. Bu ne? İkiye daha geçemiyoruz. Biri, birde çalışmamız lazım. Yine aynı. Hadi bakalım. İyi be. Aa, olmadı ya. Neyse artık. Hala iyi değiliz bundan. Neyse. Devam. Evet, Asya'ya hoş geldin diyor. İlerleyelim. Yine bir antrenman. Bunu yapıp bir maç daha yapıp çıkacağım. Bugünlük bu kadar yeterli. Çok uzun olmasın. YouTube'a atamıyorum yoksa.
Ah. Çok iyi be. Ah. Ah, bunu ıskaladım. Güzel. Sinirimiz artıyor. Şimdi kondisyonumuz azaldı ama bir şeye bakacağım. View map. Yani bu ayarlama tuşu. Rating ne demek? Şu an ratinglerde beş olmuşuz. E, My Club. Neyse, devam edelim. Evet. İlk maçlarımız başlıyor. Kupaya gitmek için ilk kimle yapıyoruz biz? Japon'la yapacağız. Yekibi ile. Evet, semifinaldeyiz. Yuya Kibi. Japonmuş. İkimiz de aynı eli kullanıyoruz. Ha, tamam. Hadi bakalım. İlk kupa maçımıza çıkıyoruz.
Player one to serve.
Hadi bakalım. Kaç set acaba? İlk hazırlık kupa maçımız. Güzel.
fifteen love.
İlk sayıyı biz aldık. on beş sıfır. Tabi tehlikeli, dikkat etmemiz lazım. Bu adam çok iyi olabilir. Böyle başta kolay gözüküyor ama. Şöyle havadan oynayalım biraz da. Neyse. Başlar olduğu için çok zorlanmayacak ama ileride çok zorlaşacak. Hard'ı seçmedim çünkü şey bayağı zor olur diye. Hani normal seviye seçtim. Ne?
Game player one. Player two to serve.
Evet.
Love thirty.
He, şu an benim şeyim dolmuyor çünkü anladım. Daha ben yeteneğim yok daha benim. Gelişmem lazım ki yeteneğim olsun, doğru. Yukarıda barım dolmuyor çünkü ya. Maç sayısı. Hadi bakalım, o atıyor. Şöyle.
Game, set and match player one.
Evet. Bir set iki ma iki oyun oldu. Yendik ama kondisyonumuz da düştü. Şimdi e, kime karşı? Gibson'a karşı. Bence bunu da oynayıp kupayı son bölüm bir dahaki bölüme bırakalım. Şimdi kime karşı oynuyoruz? Ee, bu hangi ülke? Bilmiyorum ama Bela Pa Bela Pallavicini geldi. Yabancı geldi. Evet.
Player one to serve.
Bu da iki oyun herhalde. Dur bakalım. Hadi ilk sayı bizim. Güzel.
thirty love.
Evet.
forty love.
İlk maç bizde. Güzel.
Game player one. Player two to serve.
Bir dakika, ses açık mı? Aa dur, kaçırdım. Sese bakayım derken. Güzel.
fifteen all. fifteen thirty.
Güzel.
Fifteen forty.
Evet, maç sayısı. Abi ilerleyen zamanlarda zorlu rakipler gelecek. Şu an başında olduğumuz için her şey.
Game second match player one.
Tamam. Tamam. Çekirdek chips. Chips. Beş altı.
Evet, kupayı biz kazandık. Ben üçüncü bir tur olur zannediyordum ama iki maç varmış. Kazandık. Güzel oldu ha. Oo, para da kazandık. Güzel oldu. Ne oldu şimdi? E, o Çin'e mi gidiyoruz? Dur bakayım. Dinlenme zamanı. O bayağı kondisyon kaybettik. Evet, çok iyi. Bir daha devam edelim bakayım. Hmm. Nereye gidiyoruz? Vay, bilet. Aa, bilet alabiliyormuşuz. Ama hangisini alacağız? Çok pahalı ya. üç mavi ticket alalım. Nereye gidiyoruz? Wuxi Shanghai. Ha, ilk gerçek oyunumu oynayacağım. Neyse. E, ben geri döneyim. Bu kadarlık şimdilik bu kadar olsun. İlk kupamızı kazandık. Amatör kupamızı. Geri dönelim. Bir dakika. Kaydedecek mi oyunu acaba? Dur bakayım. Ha, Onur Ata kaydediyor, evet. Bir girelim bakalım kaldığım yerden devam ediyor mu? Tamam. Tamam arkadaşlar, bu kadar olsun bence bugünlük. İlk kupamızı kazandık. Oyunu normalde oynuyorum. Çok ileride oynasam çok zor olur. Ben de onu istiyorum da sürekli şey yaparız, zorlanırız yani. Böyle normalde oynayalım. Çünkü ben ilk kez oynadığım için bu oyunu. Ee, fazla alışamayabilirim hani. O yüzden çıkalım şimdi oyundan.
Şimdi yirmi dört dakika olmuş. İyi bence. Şimdi bir video daha çekeceğim. Sonra da bitireceğim hani. Bugünlük iki video atacağım YouTube'a. Tabii daha sonra bunları yükleyeceğim YouTube'a. Ee, neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.